Merhaba Hacı C R izleyicileri. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlerle beraber çift evrim turnuvası oynuyoruz demek isterdim. Ama ben bunu kendim oynadım. Ee, birazcık konuşarak geçireceğimiz bir video olsun istiyorum. Bayağı bir gündür de video atmıyorum. Yani normalde her gün video atan bir kanalız. Şurada benim yan hesabım, zaten videoları izliyorsanız biliyorsunuzdur. Bu şekilde iki hesapta da oynadım. Şimdi savaş tekrarlarına geçelim. Evet, ilk maçımız başladı. Şimdi neden birkaç gündür video atmıyorum onu söyleyeyim arkadaşlar sizlere. E, denedim. Böyle video çekmeyi denedim. Ben size şu anki hayat e, rutinimden bahsedeyim. Genelde gece üç dört gibi falan yatıyorum. Öğlen on iki oluyor, bazen bir oluyor, uyanıyorum. Biraz saçma bir uyku düzeni. Yani bundan niye bahsettim? Yani neden video çekmediğimle bence alakası var. Şimdi normalde beş buçukta falan atıyoruz videoları. Hadi en geç altı buçuk. O konuda çok sıkı video düzenimiz yok. Böyle belirgin bir saatimiz yok. Atıyoruz ama bir şekilde videoları. E, on ikide uyandığımda bana beş e, saat kalıyor. E, video çekmeye çalıştığımda da açıkçası şöyle söyleyeyim. İki kere falan yaşadığım durum oldu bu. Böyle oturuyorum. Hani videodan önce elim ısınsın diye kendim oynuyorum. Sonra videoya geçince nedense sıvıyorum yani. Batırıyorum. Böyle düzgün oynayamıyorum. İlginç bir his. Böyle sonra sinirleniyorum. Yani bu nedenlerden ötürü video çekem-, yani çekmeye çalışıp ortaya bir ürün çıkartamamak da ayrı bir sinir bozucu oluyor. En son denediğim Kraliyet Devi'ydi. E, boşluğu on beş seviye yaptım çünkü. Büyücülü boşluklu o Kraliyet Devi versiyonunu biliyorsunuzdur. Kraliyet Hayaletini de on beş yaptım ben. Yani destede beş tane kartın seviyesi on beş. E, kalanlar da elektro ruh, iskeletler, balıkçı, onlar on dört. Hani onlar on dört olsa da olur, oynarım diye giriyorum. Yani bunu da nihayede, nihayede değil de kaçıncı lig? dokuzuncu ligde kasıyorum. Ama olmuyor. Yani olmuyordan kastım, ben oturuyorum, oynuyorum, oynuyorum. Bir yere kadar kasıyorum, kasıyorum. Burada da rakip şövalye kaçırmış. Neyse işte. Videoya bir geçiyorum. Pıt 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 pıt. Bir beş yenilgi üst üste. Sinir bozucu durumlar arkadaşlar bunlar. Yani o yüzden sıkıntı yaşıyorum yani. Mezarlık deseniz daha pes almadım. Onu almak için bir şey bekliyorum da burada paylaşmayayım yani. Yani onu alsam, ben de ondan olsa Goblin kafesiyle mezarlık kasarım. Videosunu da çıkartırım herhalde. Mezarlık ana destem çünkü. Yani video çıkar.
İşte mezarlığı da canım isterse havanlı oynuyorum. Havan mezarlık. İşte büyücülü oluyor. Ya da bildiğimiz splash yard, yani o buz büyücülü versiyon. Sadece binasını havan yaptığımız şekilde de oynuyorum. Böyle canım sıkıldı mı her şekilde oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Kısacası. Ama video çıkmıyor işte. Mesela bizim sürdürülebilir iki tane serimiz var diye biliyorum. Biri önerdiğiniz desteler. Siz yorum atıyorsunuz bu desteğiyle oyna diye, ben de oynuyorum. Bir de Pekka. Yani Pekka'yı da çekmiyorum bir süredir. Aslında çekmeliyim. Yani bedava içerik. Bilmiyorum. Yani bu videoyla yeni bir düzeni başlatabilir miyim? Onu da bilmiyorum. O da şaibeli. Bu videoyu izlerken siz çarşamba günü, hani perşembe, cuma, cumartesi her gün devam edebilir miyim bilmiyorum. Rakip de burada fail atmış fıçıyı. Havaya atmış yani. Bu desteğin de videosunu çekmiştik. Baskıcı Logbait destesi diye. Güçlü bir deste. Öneririm size. <laughs> Yalnız bizim deste daha güçlü. Yıkıcılı e, köstebek destesi. Tabii rakibin hataları olmuş ama ben de ilginç oynamışım. Köprüye köstebek attım. Az önce gözüme çarptı. Evrimli köstebeği köprüye atmışım. Onu bilerek atmıştım. Prenses falan da var ya orada, onu alır diye. Ha, evrimli köstebek işi bitiriyor burada. İkinci maçımızdaki desteğe inanamayacaksınız arkadaşlar. Evet, şu an bile belli oluyor elindeki kartlardan. Bu nasıl deste? Hani şey gibi. E, Pekka koç binicisi ama birer iksir düşün. Pekka yedi iksir, bir iksir düş, altı iksir dev iskelet. Koç binicisi beş iksir, bir iksir düş, domuz binicisi. Ve yanında büyücü, prens, hadi bunlar güçlü kartlar. Doldurmuş. Oklar da nerf aldı biliyorsunuz. Kule hasarı azaltıldı ama hala çok iyi bir büyü bence. İskelet ordusu falan da var. İlginç bir kafa, ilginç bir deste seçimi. Bakalım nasıl oynamışız. Köstebekle binici savunması, yani yapılabilecek en iyisi. Bir de bu desteğiyle oynarken arkadaşlar, benim genel görüşüm, genel kanaatim şu şekilde oldu. İlk bir x hatta iki x'te bile rakibin destesini savunmaya bakmak lazım. Tabii bazı eşleşmeler hariç. Eğer rakip de sizin gibi bu köstebek destesini oynuyorsa bir x'te siz de zor savunursunuz. Yani sizin de saldırmanız gerekir bir x'te.
Çünkü rakip, yani rakibin de aynı eşleşmeyi düşünün. Rakip de benim desteğimin aynısını oynuyor. Ne olur? Bir X'te adam saldırır. Siz de savunmak, yani çok iyi savunamazsınız köstebeği. Çünkü bir kere karşılaştım öyle arkadaşlar. Yaşadığımdan söylüyorum yani. Bir X'te adam köstebek zehir yapıyor. Ben saldırmadığım için. Yani onlara karşı da dengeli oynamak lazım. Ama genelde harbiden bir x ve iki x'te bu desteğiyle savunuyorsunuz. Yıkıcı çok güçlü. Savunmayı taşıyor. Tesla ile beraber. Ondan sonra bir iki x, yani dediğim gibi iki x'te bile savunuyorsunuz. Desteğe bağlı, eşleşmeye bağlı. üç x bir geliyor. Köstebek spamlıyorsunuz. Bu maçta da ona benzer bir strateji var diye hatırlıyorum ama rakibin destesi harbi ilginç ya. Güzel bir evrimli e, Tesla. Hasarda bakıyorum çok hafif. İki tarafta çok hafif hafif vurmuş. Bakınız elimde evrimli köstebek var ama atmıyorum. Atarsam rakip çok yüksek ihtimal kart biriktirir yani. Ben de doğru düzgün hasar vuramam. Anlamsız. Savunmaya bakıyoruz hep. Burada rakip agresif giriyor yani. Ama çok rahat savunmuşum. Böyle rahat olacaksınız arkadaşlar. Bir tomruk, bir şövalye, pat pat savunuyorsunuz. Evrimli köstebeği burada kullanmak istemişim artık. Yani onun da bir zamanı var. Zaten son iki dakikaya girmişiz. Şu köprüden okçular hamlesi de çok can sıkıcı arkadaşlar ya vallahi. Çift taraflı geliyor burada. Evet. Yıkıcıyı atmasam dev iskelet kulede de patlayacaktı. İyi kurtardım. Orada harbiden ucundan. Adam da garibim ne yapsın? Böyle hamleler yapıyor ki başarılı da oluyor. Yani iki tane büyücü vuruşu. Boru değil. Vuruyor yani. Büyücü vuruşları. Ama hasarda hala öndeyiz. Kalmış şurada son bir dakika. Yani rakibin destesi öyle bir deste ki üç x'te de saldıramadım diye hatırlıyorum. İzleyeceğiz şimdi. Savunmaya zorladı beni hep. Burada sağ tarafı boş verdim, öyle düşünün. Elde kart yok. Dedim saldırayım o zaman. Yani fena da bir saldırı değil. Ama üç x'te olmamıza rağmen rakip kart biriktiriyor tabi. Evet. Şu ortadan okçular hamlesi. Vallahi çok irite edici.
Sağ tarafı iyi savunmuşuz ama. Yani evrimli okçulara karşı önlemimizi almışız. Tesla'yı burada kötü attım, evet. Yani maçın en büyük hatası bu olabilir. <laughs> Neyse ki evrimli köstebeğimiz var. Yani görüyorsunuz. Evrimli köstebeği oyundan silmeliler arkadaşlar. Çok ciddi söylüyorum. Kart bozuk. Bir nerf aldı, yetmez. Yetmez asla. Kart bozuk. Üçüncü ve son maçımızdayız arkadaşlar. Yani ilk maçta içimi döktüm. İkinci maçı izledik. Üçüncü maçı da izleyeceğiz şimdi. Bu maç neredeyse hatasız oynadım. O açıdan da güzel bir maç. Bakalım. Bu arada ben izleyen vardır. Belki hatırlayan da vardır. Ee, Dev Goblin, yani bir geçen sezonda Dev Goblin evrimi vardı biliyorsunuz. Ve o sezon ilk günden P E S'i almıştık. Videosunu çektiğim o videoda şey diyordum, Instagram açacağım falan diyordum. Aradan bir ay geçmiş. Hala Instagram yok. Onu bir ayarlasam iyi olacak ya. Yani düzenli video atarsam daha iyi bir, yani kitleyle daha iyi bir iletişim söz konusu olur. Hoş olur yani. Yani zaten bu bir ay sü- <laughs> sürecinde de Instagram bir kere kapatıldı. sekiz gün öyle kaldı. Sonra tekrar açıldı. Bir daha kapanmadan galiba Instagram'ı geri açmam lazım. Bu arada hatasız oynadım dediğim maça bak. Tesla'yı ne biçim atmışım. Çok da büyük bir sıkıntı olmuyor ama. Savunabiliyoruz çünkü. İskeletler zekice düşünüldü. Birazcık da kendimi öveyim. Buz ruhu kötü atıldı ama. O buz ruhu zıplamalıydı çünkü. Prens zıplayınca buz ruhunun kafası karıştı. Onu yapma, yaptırmamak gerekiyordu yani. Şimdi Dev Goblin evrimi de güçlü ha. Adamlar öfkeyi bir basıyor. Pıt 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 Goblin çıkmaya başlıyor. Hani bunda turnuva deneyimim boyunca gördüm. Bak yapıyor adam. Pıt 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 Goblin çıkıyor oradan. İşte adam o öfkeyi basmadan sizin hızlıca eritmeniz lazım Dev Goblin'i. Yani hasar veren kartlarınız çalışmalı. Gerekirse zehir de basarsınız. Goblinler de yaşamaz. Şu anda da maçın gidişatını da herhalde fark ediyorsunuzdur. Bir kere bile köstebek atmamışım. Hasarda da öndeyiz bir şekilde. Ve hep savunuyoruz. Olması gereken bu şekilde çünkü.
Hani adamda Kara Prens var. Öyle düşünün. Ben her köstebek attığımda benim üzerime gelen bir <laughs> Kara Prens olacak. Yok, ben almayayım öyle bir şey. Bak yine Tesla'yı attığım şey. İki kere aynı hatayı yapmışız ya. Dediğim gibi iki kere aynı hata yapılmaz. Hala defansifiz. Rakip üstümüze geliyor. Biz savunuyoruz. Ya şu evrimli Tesla'nın güzelliğine bakar mısınız? Bir de şu tomruğa. Her şeyi süpürmüş. Yani rakibin arkadan çıkması belki hata olabilir onun açısından. Bilmiyorum. Benim için çok rahat. Bir yıkıcı atıyorum arkadan. <laughs> İkincisi dönüyor sonra. Herhalde burada da döner ikincisi. Görürüz. Evet, zehir atma gereği duymuşum. Garanti olsun diye. Evet. <laughs> İkinci yıkıcı döndü. Ama koruyamamışız ikinci yıkıcıyı. İskeletler atabilirmişiz. Bakın hala defansifim. Adam büyülerle vuruyor. Fark ettiniz mi? Ben de zehirle vuruyorum yavaştan. Hani o köstebek aşamasının hazırlıkları bunlar. Ama hala savunuyoruz. Bak yine müthiş bir evrimli Tesla ya. Çok iyi kart şu evrimli Tesla ya. Zamanında onu evrimleyecektim ben. Bir türlü nasip olmadı ya. Çok iyi evrim. Bak bana sorarsanız hani şu destedeki rolünü de gördükten sonra büyücüden daha iyi bir evrim. Ciddi söylüyorum yani. Burada rakip son derece baskılı. Ama bize kor mu? Komaz. Biz yer miyiz? Yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Artık son yirmi saniye sen dev goblin atsan da ben o köstebeğe basarım. Savunmamız zaten rahat. Yani sol elimiz cebimizde, sağ elimizle oynuyoruz oyunu. O derece rahat. Savunmada oh tertemiz. Yok harbi bu oyunun en iyi evrimi ya Köstebek ya Tesla. <laughs> Ve ikisi de bu destede var. Öyle düşünün. Çok güçlü bir deste bu ya. Evet arkadaşlar, savaş tekrarlarını izledik. Bütün turnuva boyunca nelerle karşılaşmışım bir de ona bakalım. Size izlettiğim maçlar şu üçü. Yenildiğim en son maçta bu. Bu arada bu adamın profili iyiydi. Evet. Maşallahı var bu adamın. Yendi bizi de yani. Destesi güzeldi. Öyle bir x'te falan da yakalanmadım da iki x'te falan yakalandım.
Evet, bahsettiğim eşleşme bu. Tek fark adamda ateş ruhu var. Bir de bu adam topçuyla oynuyordu. Daha iyi savundu bizi. Topçu harbiden şöyle bir eşleşmede daha çok işe yaradı. Adamın lehine yaradı yani. Birinci deprem iki kere gelmiş. Tokatlamışız. Kolaydı bu arada harbiden. Ee, rakipler de çok iyi değildi. Burada şaşırdığım şey şu dev çift prens meta mı oldu arkadaş? Aynı adam mı geldi yoksa karşımıza? Yok, aynı adam değil. Yani dev çift prens böyle bir deste meta mı oldu? Viper ama <laughs> Yıldırım yenmişiz. Saçma sapan desteğe yenildik. Bunu da internet biraz sıkıntı çıkardı. Evet, burada oduncu balonda da aynı şey. Devamındaki maçlarda şu şekilde arkadaşlar. Evet, bir daha gördük. Evet, aynı desteğe bir turnuvada üçüncü kez karşılaşmışız. Aynı desteğiyle. <laughs> Dev Goblin çift prens. Tıpatıp aynıları ya. Allah Allah, meta oldu herhalde. Onun dışındaki eşleşmeler de bu şekildeydi. Böyle deste çok güçlü. Keşke evrimlerim olsa. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Savaş tekrarlarımızı izledik. İçimizi döktük. Böyle sohbet tadında bir video oldu. Umarım güzel videolarla hani her gün devam ettirebilirim şu kanalı. Gelişmelerden sizi haberdar ederim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.